Herkese merhaba. Günümüzde yoga ve meditasyon kelimelerini duymayan kalmamıştır herhalde. Sağlıklı yaşamın, stresten arınmanın bir parçası haline geldiler. Ama peki ya bu kadim pratiklerin asıl amacı bambaşka bir şeyse? Gelin bugün matın çok daha ötesine, bu disiplinlerin kökenindeki o derin amaca doğru bir yolculuğa çıkalım. Yani kabul edelim, çoğumuz için yoga esnemek, güçlenmek demek, meditasyonsa eh o da o bitmek bilmeyen zihin gevezeliğini bir anlığına susturmak için bir araç. Ve evet, bunlar harika faydalar ama bu devasa bir buzdağının sadece görünen kısmı. İşte şimdi işin rengi değişiyor. Ya size bu pratiklerin aslında daha iyi hissetmek için değil de insanlığın en temel derdine, yani acıyla, tatminsizlikle dolu bu varoluş döngüsünün kendisine bir çözüm bulmak için tasarlandığını söylesem, kulağa iddialı geliyor değil mi? Bu ızdırap döngüsü de neyin nesi diye sorabilirsiniz. Bu kadim bilgelerin neyi çözmeye çalıştığını anlamak için her şeyin temelinde yatan o büyük resme, iki kilit kavrama bakmamız gerekiyor. Karşınızda samsara, yani sonu gelmeyen bir doğum, ölüm ve yeniden doğuş çarkı. Ama bu öyle basit bir döngü değil. Temelinde sürekli bir tatminsizlik hali, yani dukkha var. Bu felsefeye göre gerçekliğin doğasını anlayamadığımız için bu çarkın içinde dönüp duruyoruz. Peki bu çarkı döndüren motor ne? İşte o da karma. Evrenin en temel yasası. Ne ekersen onu biçersin. Yaptığınız her eylem, iyi ya da kötü, bir sonuç doğuruyor ve bu sonuçlar sizi o samsara çarkına adeta zincirliyor. Kaçış yok gibi görünüyor. Madem ortada böyle devasa bir sorun var, bir de çıkış yolu olmalı değil mi? Kesinlikle. İşte yoga ve meditasyonun gerçek amacı tam da bu noktada devreye giriyor. Yani bakın, amaç bir sonraki hayatta daha zengin, daha şanslı doğmak falan değil. Hayır hayır. Amaç oyunu tamamen bitirmek, çarkı durdurmak ve o döngüden temelli çıkmak. İşte bu nihai özgürleşmeye Hinduizm'de moksha, Budizm'de ise nirvana deniyor. Tam bir aydınlanma hali. Peki bu kadar büyük bir hedefe nasıl ulaşılır? Elbette bunun için özel araçlar gerekiyor. Yoga ve meditasyonu işte bu yüzden basit birer aktivite gibi değil de bilinci dönüştürmek için tasarlanmış inanılmaz sofistike bir ruhsal alet çantası olarak düşünmek lazım. Gelin o çantanın içine bir bakalım. Bu çetin yolda ilk ihtiyacınız olan şey bir rehber. Ve guru kelimesinin kökeni bile bu rolün önemini anlatıyor. Gu, karanlık, ru, yok eden demek. Yani guru, sizin cehalet karanlığınızı dağıtan kişi. Ne kadar güçlü bir tanım değil mi? Bu ilişki bugünkü öğretmen-öğrenci ilişkisine hiç benzemiyor. Bu alıntıda da gördüğünüz gibi bu tam zamanlı bir adanmışlık. Öğrenci hocasının yakınında oturur, onunla yaşar, ona hizmet eder ve bilgiyi adeta yaşayarak özümser. Tam bir usta-çırak ilişkisi.
Bir diğer kilit kavram da arınma yani shuddhi. Fikir şu, aydınlanmaya ulaşacak olan kap yani sizin bedeniniz ve zihniniz tertemiz olmalı. Bu yüzden hem bedeni toksinlerden hem de zihni geçmiş karmaların izlerinden temizlemek gerekiyor. Bu olmadan o nihai hedefe ulaşmak imkansız görülüyor.
Ve işte işin en şaşırtıcı kısımlarından biri. Bu yoğun arınma ve pratik sürecinin bazı yan etkileri olduğuna inanılıyor. Bunlara siddhi deniyor, yani doğaüstü güçler. Listeye bir bakın, zihin okuma, geleceği görme, hatta başka bir bedene girebilme. Bunları amaç değil ama yolculuğun ne kadar dönüştürücü olabileceğinin bir kanıtı olarak görülüyor.
Tabii ki bu nihai kurtuluş hedefine giden tek bir patentli yol yok. Zaman içinde farklı gelenekler, farklı mizaçlara uygun çeşitli yollar geliştirmişler. Özellikle Hinduizm içinde gerçeği arayan farklı karakterler yani arketipler ortaya çıkmış. Her birinin yöntemi, fedakarlığı ve yaşam tarzı birbirinden tamamen farklı. Mesela bakın, Muni sessizlik yemini ederken Sanyasin dünyevi her şeyi terk edip yollara düşüyor. Sadhu kendini doğaya adarken Shramana toplumun tüm kurallarını reddederek kendi yolunda amansızca çabalıyor. Hatta Buda'nın kendisi de yola bir Shraman olarak çıkmıştı. Bu çeşitlilik arayışın ne kadar kişisel olduğunu gösteriyor. İşte bu zengin ve çeşitli ruhani arayış ortamından doğan Budizm çok daha yapılandırılmış, çok daha sistematik bir yol haritası sundu. Bu da soyut tartışmalara girmek yerine acı var ve acıyı bitirmenin bir yolu var diyerek çok pratik bir öğreti geliştirdi. Bu cevap her şeyi özetliyor aslında. Aydınlanmak bir tanrıya ya da meleğe dönüşmek değil, sadece uyanmak. Neyden uyanmak? Cehalet ve yanılsama uykusundan uyanıp gerçekliği olduğu gibi çıplak bir şekilde görmek. İşte o uyanışa giden yol haritası da bu. Sekiz aşamalı asil yol. Bu ahlakı, zihinsel disiplini ve bilgeliği bir araya getiren bütüncül bir yaşam biçimi. Yani basamak basamak çıkılan bir merdiven değil de bir tekerleğin birbirini destekleyen çubukları gibi düşünün. Hepsi bir arada olmalı.
Bu tablo üç büyük geleneğin aynı soruna yani karmaya ne kadar farklı çözümler bulduğunu harika bir şekilde özetliyor. Hinduizm iyi karma biriktirerek döngüyü lehinize çevirmeyi önerirken Budizm tüm karma üretimini durdurmayı hedefliyor. Jainizm ise en radikal olanı. Sadece kötü değil, iyi karma dahil ruha yapışan her zerreyi söküp atmak için inanılmaz bir çilecilik yolunu seçiyor.
Bu kadim metinlerden gelen benzetme, meditasyonun özünü o kadar güzel anlatıyor ki, amaç sürekli dalgalanan o zihin gölünü sakinleştirmek. O göl durulduğunda yüzeyi bir ayna gibi olur ve derindeki gerçek doğamızın, yani o saf bilincin ışığını yansıtmaya başlar. Özetle, bir spor salonu aktivitesi olarak başlayıp aslında insan bilincini temelden dönüştürmek için tasarlanmış binlerce yıllık derin bir teknolojiyle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Nereden nereye?
Ve bu yolculuğumuzu üzerinde hep birlikte düşüneceğimiz bir soruyla bitirelim. Bildirimlerin, e-postaların, sosyal medyanın bir an bile durmadığı bu modern çağda zihni durultmaya ve gerçekliğin doğasına odaklanmaya adanmış bu kadim bilgeliklerin bize söyleyecekleri neler olabilir? Belki de cevap, telefonlarımızı bir kenara bırakıp kendi içimizdeki o sessiz göle bakmakta gizlidir.